Perüs. Perüs. Ne yapıyorsun Perüs? Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese. Yok. Dün evde değildim, video paylaşamadık. Bugün akşama doğru geldim, yalnız buralar yıkılmış ya. Öyle bir sel gelmiş, öyle bir yağmur gelmiş ki. Her tarafı darma duman etmiş. Peri ne yapıyorsun sen iki üç gündür ha? Dur ben Peri'yi bırakayım. Dur! Dur, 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 dur. <laughs> Ha, hepsi yağmur suyu bura dolmuş. <laughs> Feris. Zalo. Geçi havalar hala kara bulutlu. Her an yağmur yağabilir. Görüyor musunuz? Manyağı. Dur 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 dur. Hala gölge. Gölge, acaba gölge ne durumda arkadaşlar? Ya of ya. Ya zalim tam böğrüme tekmeyi vurdu. Yemin ederim acayip. Canım acıdı ya.
Pek oralı olmuyor. Ya bizim bu köpeklerin en nefret ettiğim huyu, yani hemen bir kemik bulabiliyorlar. Yani şunları atalım oradan. Gölge gölge. Gölge arkadaşlar, bu konu artık tartışma bile kapanmıştır. Gölge. Gölgede bilmiyorum hala sanki yani bir dur dur dur. Heh, tamam şimdi gidelim. Bak bu da kardeşinin yanına gidiyor. Ulan gel, illa hepiniz oraya mı gitmeniz lazım? Neyse ki Beraz Karabaş'ın olduğu yere gitmiyor. Tamam. Tamam. Tamam tamam. Karabaş tamam. Manyak kendini nasıl öldürüyor ya? Koş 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 koş. <laughs> Gölgelerin gücü adına. Karabaş'ı bırakamayız abi. Karabaş deli ya. O manyağa bak. Oğlum sen manyak mısın? Ne istiyorsun?
Valla Periz Bey yine gölgeyle bayağı bir haşır neşir bilmiyorum. Ama gölge tabii daha yaşı itibariyle bu. Direkt kendini yere attığı için bir sıkıntı olmuyor. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Aha. Bak gölgeyi görüyor musunuz? O da inadına karabaşın oraya gidiyor. Neyse gitme sen gitme. Oo. Tamam gel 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 gel. Karabaş karabaş karabaş. Oo. Oo. Tamam tamam tamam. Allah'tan yetişmiyor. Allah'tan yetişmiyor. Tamam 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 tamam. Tamam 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 tamam. Tamam. Abi karabaş deli ya deli ya. Hadi Beraz hadi Beraz git. Yani Allah'tan zinciri yetişmedi. Oo, çok ağır atlattık. O bize ensin gölgeyi. Getir bağlam gel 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 gel. Gel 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 gel. Bak bu sefer de Zalo peşine düştü. Yağmur suyu sırayla giriyorlar. Gel gölge ben seni bağlayayım. Durun bir saniye gölgeyi. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Beraz gel seni bağlayayım. Beraz gel. Beraz gel. Yok vallahi bunlar iyice ne azıttı.
Beraz'ı bir şekilde benim bağlamam gerekiyor. Gel Beraz. Belki bu sefer zalimla bir şey olmasını istemiyorum. Aa, zalıma bakın, zalı durmuyor. Beraz'ı bir tutup götürebilsem çok güzel olacak. Gel Beraz. Beraz gel. Beraz gel, Beraz gel, Beraz gel. Oo, valla zalı hırlıyor. Ben Beraz'ı bir şekilde tutmam lazım. Baba bak, zala bak, zala bak. Gölge. Gölge. Tamam. Oo, vallahi Beraz iyice sinirlendi. Ben Beraz'ı bir şekilde tutmam lazım. Oo, tamam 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 tamam. Beraz. Beraz. Ben Beraz'ı bir şekilde tutmam lazım. Vallahi Beraz. Ben gelene kadar kavga etmeyin. Beraz'ı benim Beraz'ı nasıl çekeceğim? Beraz çok sıkıntılı ya. Zalim da hiç şey olmuyor. Böyle geri durmaz. Yağmur suyu. Nasıl seviyor olay? Ben Beraz'ı oradan uzaklaştırmam lazım. Zalim değil. Tamam. Şimdi Beraz'ı götürürsem, şey zalımı götürürsem Beraz'ı hiç uzaklaştıramam. Beraz çok tehlikeli. Hele dişi üstünde bayağı tehlikeli zalim. Belki Beraz'ı biraz olsun uzaklaştırır da ben tutarım düşüncesi var şu an bende.
Hadi gel, zaten yeni kendine gelmişsin. Tüyleri müyleri baksana hepsi. Yarısı dökülmüş, yarısı kalmış. Yara izleri hala duruyor. Gel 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 gel. Yok vallahi Beraz'ı bu şekilde tutmam imkansız yani. Benim bir şeyler yapmam lazım. Evet. Kazasız belasız Beraz'ı yakaladık. Şimdi Zalu'yu götürelim, gel. Sen de gel. Gel seni de bağlayalım. Bayağı sıkıntılı ya. O çok sıkıntılı bir durum yani. Evet, havalar çok serin şu an. Ama yine de hani bir, bir birbirlerine girerse yara mara olurlar. Sonra iyileştirmesi bayağı zaman alır. Hadi. Şu koyunları geri gönderelim. Yavaş yavaş gidip bu manyakların yemeğine bakın ya, o kadar çok su, yani yağmur o kadar çok yağmış ki bu kaplar dolmuş tamamen. Gel kar şey karabaşçım gel çık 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 çık. Koş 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 artık koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Çabuk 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 çabuk. Koş. Herço gel buraya. Koş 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 çabuk çabuk çabuk. Koş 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 koş. Aferin, dur. Hop, stop. Stop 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 stop. Stop. Seni de bağlayayım. Ha tamam. Aferin, ha böyle. Ha böyle olun ya. Vallahi dediğim gibi çok ucuz atlattık. Karabaş Beraz'a saldırdı ama yetişemedi. Ağzı yetişmedi yani Allah'tan. Zalim orada nasıl devreye girmedi? Ben hayret ediyorum. Yani hayret ediyorum, zalim orada nasıl devreye girmedi? Zalim acaba hangisini tarafını tutsam ikileminde mi kaldı yoksa gölgenin derdine mi düştü? Büyük ihtimalle gölgenin derdine düşmüştür. Çünkü zalim dişi olunca yanındaki köpeği tamamen unutuyor yani. Direkt dişiye odaklanıyor. Gölge, gölgenin herhalde hala bir iki günü var. Yani tamamen Geçmesine. O yüzden bir iki gün daha dikkat edeceğiz ki zaten asla arkadaşlar. Daha yavru gölge en az bir buçuk yaşına falan girsin, ondan sonra yavru alırız. Hani daha gölgenin acelesi yok. Evet, dediğim gibi ben şimdi bunların yemeğini hazırlayayım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere hepiniz. Allah'a emanet olun.